Arkadaşlar merhaba, ben Kuzey. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, uzun zamandır video atmıyordum. Ee, inşaat, inşaatta çalışmaya falan gittik. Sonra daha geleli bir ay falan oldu. Bir aydır saçma sapan bir şekilde ders süresini yönetiyorum. Bu benim kaçıncı mezunum olacak? Üçüncü mezunum. Dördüncü sınava girişim olacak. Bilenler biliyor ama bilmeyenler için söylüyorum bunu. Neyse önemli değil o. Şimdi yarından itibaren zaten sıkı bir çalışmaya gireceğiz artık. Bir dakika bekleyin. Evet, bu gördüğünüz kitaplar hep T Y T kitabı. Paragraf, T Y T matematik, T Y T kimya, T Y T sosyal, T Y T e, şey, bu da sosyal soru bankası bu. Bir konu anlatım, bir soru bankası, fizik, T Y T, Türkçe, geometri, problem, biyoloji var bir de altta. Bunları e, bugün ayın kaçı? Ayın dördü, Ekim'in dördü. Ar- Ekim değil lan, Kasım'ın dördü. Aralığın on beşine kadar bu T Y T'yi bitireceğiz. Bu gördüğünüz kitaplar bitmiş olacak. Ondan sonra A Y T'ye giriş yapacağız. Ondan sonra işte bu, şunları biraz yararladıktan sonra denemelere başlayacağız. Deneme sonuçlarını falan konuşuruz zaten, hallederiz. Yani Kuzey Baba geri döndü. Efsane. Evet, ben size bir zamanlar bir şey söylemedim. <laughs> Bir şey söylemedim, aklıma gelmedi. Bir özlü söz söyleyecektim de yapamadım şovumu. Neyse onu şovu ilerideki zamanlarda artık bakalım. Yarından itibaren sıkı bir şekilde çalışıyoruz. Zaten şurada gördüğünüz gibi videolar var. Tek çift sayılar, sayı falan filan kaç tane video var. Ondan fazla video var. Hepsi zaten bir saate aşkın video. O yüzden önümüzdeki maçlara bakıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Beyler. Şimdi can sıkma, can sıkacak bir şey yok. Bak benim dördüncü sınava hazırlanışım. Artık beynim yani diyor sal gitsin dostum diyor. Sokarım böyle işin içine diyor yani. O kafadayım. Ama sıkı bir şekilde halledeceğiz. İlk bini oynayacağız. Bundan sonra böyle. Allah'ın izniyle köpeği kulübesine tıkacağız. <laughs> Hadi görüşürüz.